Pardon, bir açıklama yapmayacak mısınız? Herkes bir açıklama bekliyor. Hiçbir açıklama yapmayacak mısınız?
Ne itiyorsun kardeşim? Görevimizi yapıyoruz biz.
Ne diyor bu be? Görevini yapıyormuş.
Nasılsınız başkomiserim? Sizi daha iyi gördüm.
Sağ ol Ayhan. Toplamışsın medyayı.
Sormayın başkomiserim. Ortalık cümbüş yeri gibi. Bir ip cambazımız eksik bu gece.
Olay nedir?
Sosyetik güzellerden Sibel Levent ölü bulunmuş.
Ne diyorsun? Hadi bakalım.
Nerede bulmuşlar?
Kapalı garajda kalmış. Egzoz gazından zehirlenmiş olabilir başkomiserim.
Nereden anladınız bunu?
Şu eski manken. Neydi adı? Bora Narin içeriye girdiğinde yoğun egzoz gazı varmış.
Doktoru gelmemiş mi?
Bilmiyorum ki başkomiserim.
Başka görgü tanığı var mı? Komşularla görüştünüz mü?
Komşularla görüştük fakat Bora Narin'den başka görgü tanığı da yok.
Yakınlarına ulaşabildiniz mi?
Kocasına ulaşamadık. Yurt dışındaymış. Kız kardeşi burada.
Görelim bakalım.
Hı hı.
Kolay gelsin.
Sağ olun başkomiserim.
Burada duruyormuş.
Evet başkomiserim.
Peki ev kiminmiş?
Manken Bora Narin'in bir arkadaşının eviymiş başkomiserim.
Oo, magazincilere çok iş çıkacak demek ki.
Kapalı bir garaj, garajda bir araç, aracın içerisinde ölü bir kadın. Ayakkabısının tekini garajın içerisinde gören Başkomiser Orhan, ya öldürüp arabaya taşıdılar ya da taşıdıktan sonra öldürdüler diye düşündü. Sonra yerdeki izleri ve kadının topuğundaki izleri gördü. Sürüklenmiş besbelli, ayakkabısı o sırada düşmüş diye düşündü. Hele bir acele etmeyelim dedi sonra. Otopsi sonucunu bir bekleyelim. Bakalım neden ölmüş.
Başın sağ olsun.
Funda Ersin, 33 yaşında, maktulün ablası.
Sağ olun.
Biliyoruz, zor bir durum sizin için.
Hala inanamıyorum.
Biz sizi bugün yormayalım. Arkadaşlar sizi evinize kadar bıraksınlar.
Bora Narin.
Bora Narin, 39 yaşında, maktulün arkadaşı.
Evet, benim.
Otur otur, rahatsız olma. Ben de Başkomiser Orhan Özdemir. Cesedi siz bulmuşsunuz.
Evet başkomiserim. Sibel'e kiralık ev bakacaktık. Ben geldiğimde garaj kapalıydı. Şekeri vardı. Bayılmış. Sanırım garajda kapalı kalmış.
Bora Bey, ifadenize başvurmak için sizi emniyete kadar almamız lazım.
Peki.
Gel.
Şöyle buyurun.
Garajın kapısı uzaktan kumandayla açılıyormuş.
İyi de bu adam nasıl açmış bu kapıyı?
Asıl Sibel nasıl açmış? Sibel'in ve Bora'nın telefon kayıtlarını istiyorum. Hemen.
Baş üstüne.
Günaydın Selim.
Günaydın başkomiserim. Bütün gazetelerde Sibel Levent haberleri var.
Bütün televizyonlarda da birinci haber olarak geçmiş.
Evet, birinci haber olarak geçmeleri benim de dikkatimi çekti.
Şu Sibel'in kocası Taner. Hala gelmemiş mi?
İlk uçakla geliyormuş. Bugün adamı aradım cep telefonundan. Önce açmadı ama sonra İngilizce bir mesaj çıktı.
Gelince hemen görüşelim.
Tamam başkomiserim. Ha bu arada bu manken Bora Narin. Bayağı da meşhur bir adammış ha.
E gidip görüşelim şu meşhur beyle ha. Bora Narin. Eski manken misiniz?
Hı hı. Ama şimdilerde event organizasyon şirketinin sahibiyim.
Nasıl organizasyonlarmış bunlar?
Konser, açılış, defile yapıyoruz genelde.
Sibel sevgilin miydi?
Arkadaşımdı. Sadece arkadaşlık.
O evde ne arıyordunuz peki?
Sibel'in kocasıyla arası iyi değildi. Kiralık ev bakıyorduk.
Şu kiralık ev sahibinden mi yoksa emlakçıdan mıydı?
Sahibinden.
Ne enteresan ev sahipleri varmış ya. İkinize de garajın uzaktan kumandasını verdiğine göre baya nazik bir ev sahibiymiş.
Bak, doğruyu anlatırsan seni burada çok tutmayız.
Sen görgü tanığıydın. Fakat böyle konuşursan...
Tamam. Sibel'le tam 7 aydır ilişki yaşıyorduk. Sevgilimdi.
Çok zevk aldığımız bir ilişkiydi. Öyle evlilik planı, birlikte yaşama planı yapmıyorduk. Takılıyorduk. Çok güzel günlerimiz oldu. İkimiz de bunu istiyorduk. Serbest olmayı yani. Gelecek ay birlikte Mısır tatiline gidecektik.
Kocası öğrendi mi bu durumu?
Hayır, Taner Bey bilmiyordu.
Bey. Tanışıyor muydunuz peki?
Hayır, tanışmıyorduk.
Sibel'i en son ne zaman gördünüz?
Bir hafta önce.
Nerede?
Aynı evde buluşmuştuk. Orası buluşma yerimizdi.
Peki, bana o günü anlat.
O akşam 8.30'da buluşacaktık. Her zamanki gibi Sibel'le mailleşmiştik.
Bir dakika, bir dakika. Mailleşerek mi buluşuyordunuz?
Her buluşmamızda mailleşiyorduk. Kimse anlamasın diye telefonda konuşmuyorduk. Sibel! Hemen yardım istiyorum lütfen, çabuk. Çok kötü bir durum. Çabuk yardım istiyorum lütfen, acil.
Selim, Bora Bey'i bir süre daha misafir edeceğiz.
Tamam başkomiserim.
Onunla gizli bir ilişki yaşamam beni katil yapmaz. Ben kimseye elimi bile kaldıramam.
Tamam, sakin olun, tamam.
Hem Sibel'i ben öldürsem neden polisi arayıp haber vereyim? Ben katil değilim.